Digər bir münaqişə ocağından istərdim danışaq. Söhbət təbii ki, Rusiya-Ukrayna cəbhəsindən gedir. Bir neçə həftəyə səlahiyyət müddəti başa çatacaq Birləşmiş Ştatların hazırki prezidenti Joe Biden administrasiyası Ukraynaya böyük yekun yardım paketi elan etmək niyyətindədir. Yeni silah paketinin elanı Birləşmiş Ştatların Müdafiə naziri Lloyd Austin'in yanvarın 9-da Almaniyaya səfəri çərçivəsində baş tutmalıdır və burada Ramstein formatında görüş keçiriləcək. Rəsmilər hələ ki yeni paketin dəqiq məbləğini açıqlamayıblar. Elə istərdim bu barədə bir qədər danışaq, müzakirə edək, görək. Yardım ümumiyyətcə Rusiya-Ukrayna cəbhəsində nə isə dəyişəcəkmi və bu yardımın yenidən göndərilməsinə əsas tətikləyici siqnal verə biləcək bir məqam nədən ibarət ola bilər? Bunu qonağımızla müzakirə edək. Hazırda canlı bağlantıda siyasi şərhçi İsmail Cingöz bizi gözləyir. Salamlayıram sizi İsmail bəy.
İyi yayınlar diliyorum.
Növbəti bir yardım gəlir artıq Ukraynaya. Dünən də bir Ukraynadan xəbərdarlıq deyə biləcəyimiz bir mesaj göndərildi ki, dəstək verməsəz əgər Ukraynaya sizin üçün də pis olacaq deyə, yəni nəticəsi. Ümumiyyətcə Ukrayna pis dediyi halda, yəni nəyi nəzərdə tutur, nə ilə təhdid eləyirdi Qərbi? Qazla mı təhdid eləyirdi? Necə düşünürsünüz?
Şimdi öncelikle Donald Trump'ın 20 Yanvar'da yani 20 Ocak'ta görevi devralmasıyla birlikte Ukrayna'ya olan yardımları keseceğini ve Ukrayna-Rusya barışını sağlamak için bir masa kuracağını seçim süreci boyunca dile getiren Trump dönemi şurada 12 gün sonra başlayacak. Ve gazı da ocağın başında Ukrayna üzerinden Avrupa'ya gaz nakil sözleşmesinin süresi bitti ve şu anda Ukrayna üzerinden Avrupa'ya gaz gitmiyor ve enerji problemi var Avrupa'da özellikle. Bununla Ukrayna bir nevi Avrupa'yı zorlamakta. Ama Avrupa'yı sadece Ukrayna zorlamıyor esasında. Amerika Birleşik Devletleri'nden enerji tedarik edilmekte. Ukrayna-Rusya savaşı çıktığından bu yana ve Rusya'ya ambargo uygulanmaya başladığından itibaren. Ancak Rus gazına göre Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen gaz yaklaşık 5 kat daha fiyata ücretli, pahalı geliyor. Ve tehdit birkaç tane var. Yani Ukrayna'nın Avrupa'yı tehdidi ve Avrupa'nın daha pahalıya gaz tedarik etmesi. Bununla beraber mesela Trump'ın da ayrıca bir tehdidi var. Ukrayna-Rusya savaşını ben bitireceğim ancak önümüzdeki dönemde Avrupa ülkeleri enerjiyi Amerika Birleşik Devletleri'nden almalı. Almayan ülkeye ben vergiyle gümrük vergilerini arttırarak gümrükten bir yaptırım getireceğim denmekte. Yani Avrupa birkaç cepheden sıkıştırılmakta. Bununla beraber Avrupa'ya da şu mesaj veriliyor.
Ukrayna-Rusya savaşı bittikten sonra Rusya'nın gözü Avrupa ülkelerine çevrilecek ve özellikle Almanya bunu çok dile getirmekte. Avrupa ülkelerinde Rusların tehdit edeceği yönünde birkaç tehdit var ortada. Yani bir tane tehdit yok, birkaç tehdit var Avrupa'ya karşı.
Uyğun da deyirsiniz ki, son olaraq da məhz bu yardım ona görə göndərilir Ukraynaya. Həm də elə son gedişindən, yəni söhbət təbii ki, Joe Biden'dən gedir. Yəni getməmişdən öncə son bir yardımı da edim, gedim deyə.
Evet, aynen. Çünkü Amerika müesses nizamında şu anda silah sanayinde büyük bir gelir elde edilmekte. Amerika'nın en önemli gelir kalemlerinden bir tanesi silah sanayi ve az önce söylediğim gibi Trump, ben Ukrayna'ya yardımı keseceğim, yardım olmayacak ancak ille de Ukrayna benden silah tedarik isterse ücreti mukabilinde göndereceğim. Benim böyle hibe edeceğim silahım yok dedi ve bu da Amerika müesses nizamındaki silah sanayine bir sekte. Yani Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya silah hibe ediyor ama bunu Amerika bütçesinden sübvanse etmekte. Yani onu tolere etmekte. Ve Trump da şunu söylüyor. Ben yardımı keseceğim ama ücreti mukabilinde vereceğim. Yardım edecekse Avrupa etsin. Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri'ne doğrudan bir tehdidi yok. Tehdit Avrupa'yadır. Avrupa Rusya'dan kurtulmak ve tehdidi bertaraf etmek istiyorsa Ukrayna'ya yardım edebilir diye bir slogan geliştiriyor.
Bu arada
Böyle bir
Bəli, bəli. Bu arada görüşlər də əslində planlaşdırılır. Zelenskinin özünün də bir müddət öncə açıqlaması var idi ki, biz ola bilər ki, bir masa arxasında Trump, Putin və mən əyləşib məsələni müzakirə eləyə bilərik. Birləşmiş Ştatlardan da bir açıqlama gəldi ki, Donald Trump Vladimir Putinlə yaxın 6 ay ərzində görüşə bilər deyə. Son bir məlumat da çıxdı ki, Pasxa bayramına qədər Rusiya ilə Ukrayna arasında rəsmi Kiyev üçün ağır şərtləri özündə ehtiva eləyə biləcək sülh razılaşması imzalana bilər deyə. Yəni hər şey həm Putinin, həm də Zelenskinin ərazi itkilərini qəbul etməsindən asılıdır deyə bir məlumat var. Yəni Pasxada təxminən səhv etmirəmsə, mart-aprel aylarına düşür. Yəni bu ərəfələrdə olacaq. Sizcə həqiqətən apreldə belə bir sülh danışıqları, amma Kiyevin ağır şərtləri razılıq verməyi ilə bir sülh müqaviləsini biz atəşkəsi görə biləcəkmi?
Şöyle, Donald Trump az önce söylediğim gibi Ukrayna'yı birkaç cepheden tehdit ederek mevcut haliyle hatta Zelenski'nin toprak kayıplarını, Luhansk ve Donetsk bölgelerini gözden çıkartmasını da telkin ederek ve Rusya'nın da kaybettiği küçük bir bölge var kuzeyde. Orayı da Ukrayna'ya verecek şekilde, yani her iki tarafta bir nevi toprak kaybetmiş pozisyonuyla bir toprak kaybıyla Ukrayna'yı bu ateşkese zorlamaya çalışacak Amerika Birleşik Devletleri ve Donald Trump. Bir de diğer bir husus da Kırım'ın 2015'teki ilhakı konusu var. Onu da Zelenski'ye zımnen kabul ettirecekler anlaşıldığı kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Ve burada bir şey daha unutmayalım.
Eğer masa kurulursa, ateşkes ve barış masası kurulursa burada Türkiye'nin de arabulucu olarak masada yer alması isteniliyor diye uluslararası kamuoyunda da haberler dile getirilmekte. Hem Putin hem Zelenski hem de Trump tarafından Türkiye'nin de masada yer alması gerektiği konusunda açıklamalar görmekteyiz. Ve bu savaş daha fazla yürüyemeyeceğine göre, Amerika Birleşik Devletleri yardımı kestiği anda Ukrayna bu savaşı daha da dayanamayacağına göre bir şekilde bunu artık kabul etmemiz lazım diye Amerika, dolayısıyla Trump bir dayatma getirecek önümüzdeki süreçte. Çünkü Trump'ın kendi vizyonuna göre Pasifik bölgesi ve Çin'i kuşatma hamlesi kafasında yer etmiş durumda. Bununla beraber Trump'ın son günlerde yapmış olduğu çıkışlar var. Kanada'nın ilhakı, Grönland'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne dahil edilmesi gibi. Yani Donald Trump diyor ki benim vizyonum, hedefimde Ukrayna-Rusya savaşı bir an önce bitirilecek ve toprak kayıplarının her iki tarafta kabul ederek bir savaş bitirilecek. Benim hedeflerim daha fazla farklı bölgelerdedir diye bir dayatma var. Bu dayatmayı da Zelenski anlaşıldığı kadarıyla kabul edecek ve Ukrayna Rusya karşısında Ukrayna toprağı kaybederken Rusya'nın da küçük, küçük bir toprağı kaybetmiş edası verilecek. Her iki tarafta toprak kaybıyla bir şekilde anlaşmışlar görünümü verilecektir diye düşünüyorum.
Təşəkkür edirəm sizə İsmail bəy təhlilləriniz üçün. Bizimlə canlı bağlantıda siyasi şərhçi İsmail Cingöz idi. Elə İsmail bəyin də qeyd etdiyi üzrə görürük ki, Birləşmiş Ştatlar Rusiya-Ukrayna cəbhəsində müharibəni yekunlaşdırmaq istəyir, ancaq özü bunun müqabilində də başqa bir sahədə, yəni Kanada ilə hansısa bir konfliktə mi girməyə çalışır, yeni bir münaqişə ocağı mı yaratmağı hədəfləyir Donald Trump. Bu da gələcəkdə əldə edə biləcəyimiz əsas suallarımızın cavablarından biri olacaq. Bunu da görəcəyik.